Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben size bekleyemedim. Çok heyecanlı olduğum için stage'e atladım. Gördüğünüz gibi stage 10. Verdiği kuvvete bakacağız şimdi arkadaşlar. Bakın. Bir meteordan 380 T geliyordu eskiden 9 stage'de. Şimdi 5QA. Öyle düşünün arkadaşlar. Öyle bir seviye. Şunu bir çakayım ben yıldırım. Bismillah. Çak çak çak. Nasıl çaktım ama. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben şu son boss'un gücünü almaya çalıştım. Fakat adam beni tehledi. Bunu ilerleyen zamanlarda yapabilirim. O yüzden arkadaşlar bir de yolda şey yapmıştık. Biz yoldaydık. Şu an tatildeyiz. Kalacağımız yerde videoyu çekiyorum ben. O yüzden yolda sizi beklemeyip stage'e atladım. Şimdi arkadaşlar şu çantayı ben doldurayım da sonra şu son boss'un yanına gitmeyi deneriz. Bir de arkadaşlar bakın Bloodline çok az kaldı. Onu kasıyorum. Onu da belki bir sonraki videoda yapabilirim Bloodline şeyini.
Anne.
Birlikte atlayacağız tabii ki.
Ayakkabı çantası.
Oraya şey yaparım. Atlarım herhalde de. Bakalım kaç şey 1.3 noktam. Bakalım bunları öldürebiliyor muyum? Küçül şöyle. Şu an tatil yerimde annemler yemek yaptığı için ses geliyor olabilir. Oha. Bakın Stage 10 böyle bir şey. Ben size tabii adamı daha öldürmedim. Hemen göstereyim de. Dur açık yapacağım. Bak böyle arkadaşlar öldürme efekti. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Birisi sağdan birisi soldan. Bakın. Ne bir şey olmadı buna. Ne oldu buna şimdi? Ben bir şey anlamadım. Bakalım bunu uygulayalım.
Özge orada şey var kızım, mandallar var tam karşındaki dolapta.
Bu kendi stage'ini alıyor. Anneannem seslendi de kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi stage 10'u atladık. Ben bir sonraki videoda büyük ihtimalle daha fazla kasılmayı düşünüyorum. O zaman Stage 10 hakkında bir şey söylemiştik. Çok zordu benim için. Yaklaşık bir 5 gün AFK bıraktım. Öyle oldu anca. Şu an yatakta çekiyorum bu videoyu. Ne alaka bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar bakayım video kaçıncı dakika.
Nereden bakılıyordu la bu? 3 dakika. Neyse arkadaşlar. Ben şey yaptım. Ne yapmıştım la ben? Neyse onu bir sonraki videoda göster. Ha. Arkadaşlar bakın hızım arttı. Onu görmediniz tabi. Bunu 350'ye ayarlayalım şimdi şimdilik. 52 hop 400. 400 oldu artık. Stage 11'e kasılmak için daha çok erken konuşuyorum ama <laughs> çok erken konuşmama rağmen söyledim. O zaman bu video için şimdilik görüşürüz. Bay bay.